İşgal, işgalden sonra yaşanan beyaz at hadisesi ve Ermenilerin şımarıklıkları İstanbul'un Müslüman halkında moral bırakmamıştı. Şehir 8 Şubat gününü matem havası içinde geçirdi. Şehre çöken hüzünlü hava aradan 24 saat bile geçmeden dağıldı ve bunu Hadisat gazetesinde sansür engelini gizlice aşabilerek yayınlanan bir makale sağladı. Asıl vazifesi idarecilik olan, valiliklerde bulunan ama yazılarıyla ve şiirleriyle o günlerde herkesin tanıdığı bir edebiyatçı gazetecinin, Süleyman Nazif'in kaleme aldığı Kara Bir Gün başlıklı makale. Süleyman Nazif, Ermenilerin bir gün önce yaptıkları taşkınlıkların Türklerin kalbinde sonsuza kadar kanayacak bir yara açtığını söylüyor. Almanlar 1871'de Paris'i işgal ettikleri zaman Fransızlar bizim kadar hakaret görmemişlerdi diyor. Biz buna müstahak değildik diyemeyiz. Müstahak olmasaydık bu felakete düşmezdik. Kader defterimizde böyle bir kederli satır da gizliymiş diye yazıyor ama ümitlerin kaybolmamasını istiyordu. General Franchet d'Esperey makalenin tercümesi önüne konulduğunda çılgına dönmüştü. Yazının onu en fazla sinirlendiren tarafı 1871'deki Alman işgalinin hatırlatılmasıydı. Zira Marne cephesinde kazandığı zaferle eski yenilginin intikamını aldığına inanıyordu. Kurmaylarına bu adamı derhal bulun dedi. Bulun ve derhal yok edin. Süleyman Nazif izini kaybettirebilmek için haftalar boyu gizlendi. Sönmek üzere olan milli heyecanı tek bir makaleyle canlandırmıştı ama hayatını kaybetme tehdidiyle karşı karşıyaydı. Bir müddet sonra Fransızların değil ama İngilizlerin eline geçti ve bir gemiye konup apar topar Malta'ya sürgüne yollandı.